Olay 6 Temmuz günü Seyhan ilçesi Sucuzade mahallesinde meydana geldi. Aralarında husumet bulunan Aydın Daş'la kayınbiraderi Mehmet Omay telefonda tartıştı. Bunun üzerine Omay'la ağabeyi Adnan Omay, yeğeni Muhammed Yılmaz Omay ve arkadaşı Emrah Silindir Daş'ın evinin bulunduğu sokağa gitti. Omay'la beraberindekiler Daş ve 3 yeğeniyle karşılaşınca kavga çıktı. Taraflar kısa süren arbedenin ardından birbirlerine tabancalarla ateş açtı. Aydın Daş'la Adnan Omay'ın silahlarından çıkan kurşunlarla vurularak kanlar içinde yere yığıldı. Şüpheliler olay yerinden kaçarken hastaneye kaldırılan Daş'la Omay hayatını kaybetti. Şüphelilerin adreslerini belirleyen polis eş zamanlı baskın yaptı. Operasyonlarda silahlı çatışmaya karışan 5 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda ise olayda kullanılan 6 tabanca ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından zanlılar adliyeye sevk edildi.